Evet bu yakışıklı bakmayın çekik gözlü olduğuna as, aslen Türk. Şimdi kökenin neresi?
Adanalı. Adana.
Adanalı. Abi.
He, yörük.
Ama kökenin Yörük ha Yörük.
Yörük yörük.
Karı mı?
Anam ağladı.
Sen evli misin? E yüzüğün yok.
Kız sen ne yap? Ne? Ya ben sevmiyorum yüzük.
Yüzüğün yok.
Hayatım boyunca hiç tak.
Ben yüz... Aa seni yırtarım seni. Yüzüğü yok diye burada diyorum ki talip falan beni şey... Aa, evliymiş ha. Bak, eğer yazarsanız yorum olarak size Eniştenize yazarsanız saçınızı başınızı yola. Sen bir kere vurmayı hak etti.
Kız.
Eşin için vuracağım.
He.
Al sana.
Bak senin o senin amcan var ya senin amcan.
Al sana.
Üç karısı var.
Şuna bak ya.
Bana ne olmaz?
Pis şeriatçılar.
Senin o amcan üç karısı var.
O kadınların da üç kocası olsa keşke.
Allah Allah.
Kadınlar da yapıyor ama biliyor musun? Çatır çatır aldatıyor. Oh canıma da değsin.
Var tabii.
Oh iyi.
Var canım öyle.
Talip malip yok ha. Elle son.
Kapat da ben sohbet ederim ya. Kapat şunu.
Niye bu olunca sohbet edemiyor musun? Hep artist bak peşin.
Neredesin aşkım?
İblis. Niye sen kamera, kamerada bir kızlar yazarsa diye hep aynı şarkıyı söylüyor. Senin tipine kim bakar ki? Sana şey bakar, mağaradaki dişi ayılar bakar.
Neredesin aşkım?
Sik, sik.
Bakalım
Hoş göçüm. Ya beni çok seviyor esnaflar. Dilara, Dilara. Allah'ım yarabbim. Sevdiğim amcam burada. Pazarın incisi.
Hem de hem de hem de iki tane.
Yakışıklı amca. Sus. Terbiyesiz. Biri de diyor talibimi beklerim meğersem evliymiş. Ay şu...
İyidir o ya.
Ha. Aynen sen daha betersin. <laughs> Tabii canım. Şimdi poşette daha yanlış.